Çöpleri toplamıyormuşsunuz <laughs> Sinem Hanım. Ee, öyle bir şey var sosyal medyada da paylaşılan bir foto bir fotoğraf karesi var ama.
Çöpleri topluyoruz. <laughs> Ee, o haberlerde e, çıkan e, görsellerin başka ilçelere ait olduğu da ortaya çıktı.
Üsküdar bile değil orası ya.
Üsküdar bile değil paylaşılan bazı yerler. Ha, Üsküdar'ın olduğu e, fotoğraflar da var. Üstünde Üsküdar Belediyesi yazan konteynerların. Konteynerların ya içi boş dışarı atılmış ya kasti hmm. biz bunları yakalıyoruz mesela. Hani ayakla devrilmiş, çekilmiş. Geçen gün Çengelköy'de sahil yolunda mısır koçanları yola dökülmüş. Yani böyle bir e, sistemli, planlı e, böyle bir kirletme durumu söz konusu. E, ilk zamanlarda, yani görevi devraldığımız zamanlarda vardiyalarda bir takım problemler tespit ettik. Gecikmeler olduğunu kendimiz de gördük. Bunun iyileştirilmesiyle ilgili ve şunlar da var mesela, şu an yirmi tane çöp kamyonumuz su akıtıyor. Neden? Çünkü çöp kamyonları arızalı. Bakımları gelmiş, ihalesinin yapılması lazım. Kendimizden kaynaklı, teknik süreçlerden kaynaklı aksamalar olur mu? Olur. Ama e, kasti olarak kirletme, e, çöpü çöp sepetine atmama, devirerek fotoğraf çekme, çöp kamyonu gelmeden önce çöp kam yani çöp toplama saatlerimiz var. Bu saatler gelene kadar çöp kutularında çöp birikiyor, zaten bunun için var. Yani hı hı. <laughs> çöp kutuları çöpün birikmesi için var. Ama hani taşma, bir gün iki gün alınmama gibi konular ayrı. Bunlar olursa ihmal olur. Ama kasıtlı bir şekilde hani çöp var toplanmıyor diye çekilen sosyal medyada e, Üsküdar bile olmayan yerlerin paylaşıldığını görüyoruz. Ama komşular zaten orada yaşıyorlar ve neyin ne olduğunu görüyorlar. E, bizim en büyük denetçimiz komşularımız.